Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bilgi Sarmal T Y T A Y T Geometri Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. İkizkenar ve eşkenar üçgen konusunun ta dördüncü testine kadar geldik. Başlayalım. Şöyle bir gıdım daha yaklaşmakta fayda var. Verilenlere göre, Bismillahirrahmanirrahim. Verilenlere göre X. İkizkenar üçgende temel kural şudur arkadaşlar. Bir ikizkenar üçgenin varsa senin yukarıdan bak, rastgele bir uzunluk değil. Yüksekliği indirdin mi? O aynı zamanda kenar ortaydır, o aynı zamanda açıortaydır diye matematiğin çok temel bir kuralı vardır. İkisi varsa diğer ikisi mecbur olacak. Bakıyorum ikizkenar A B C'ye bakıyorum. İkizkenarlık var, çift çizgi, çift çizgi, diklik var. O zaman iki eş parçaya bölecek. Şuranın uzunluğu şuna eşittir. Açı ortaydır ama şu an o benim ilgi alanım. Sorudaki kullanacağım noktalardan biri değil. Güzel. Şurada da bakın ikizkenarlık var. E, yükseklik var. İki eşit parçaya böler o zaman. Şu uzunluğa A diyeyim ben. Hatta durun arkadaşlar. Burayı siyahla yapalım, daha net olur. A dersek şu uzunluk A artı beş iki eşit parçaya. Burada A artı beş değil mi? Evet. Şu uzunluk şu uzunluğa eşit değil miydi? Evet. Bura A artı on. Burada A artı on olacak. E, bura A ise X yerine on kaldı. Çok bariz ve net bir şekilde görülüyor arkadaşım. X ondur bir Edirne. İkinci soru artık neredeyse her kitapta bulunan bir soru arkadaşlar. A, B, A, C ikizkenar üçgen. A, B, A, C'ye eşit. Verilenlere göre X. Şimdi ikizkenar ne? A, B, A, C'ye eşit. A, B, A, C'ye eşitse şuraya ben alfa dersem şurada alfa olmaz mı? Evet. doksan alfa beta. Alfa artı beta doksan mıdır? Burada beta. Bak dikkatini ver. Ee, evet güzel. E, doksan alfa artı beta doksan ise doksan alfa. Burada beta değil mi? İkizkenar çıktı. Burada üç değil mi? Evet. Güzel. Şimdi D B ondu. Yani şuranın tamamı on. E, bura üç ise buraya yedi kaldı. Dikkat edin. A B A C'ye eşit. Bura buraya eşit olacak. yedi eşittir üç artı x'e, yani ikizkenarlıktan x de buradan dört olarak bulunur. Denizli. üçe gelelim. Verilenlere göre ikizkenarı gördün mü baba? Diki indir. Tepe açısından diki indir. İndirdin mi? İki eşit parçaya böler. Tamamı bir, beş daha altı. İki eşit parçaya bölecek üç, üç değil mi? Şurası üç olacak. Yani şuraya iki kalıyor. Burada üç kalıyor. Zaten tamamı beşti. E, tamam. Ee, güzel. İki eşit parçaya bölündü. Açı ortay olarak bölmez mi? Evet. Bakın dikkat edin. kırk beş, kırk beş olur. Şurada kırk beş olacak mecburen. doksan, kırk beş, kırk beşte bura üç ise burada üçtür. Şurada Pisagor yap. X kare eşittir ikinin karesi artı üçün karesi. X kare eşittir on üç ise x de buradan kök on üç değerini ortaya çıkarır.
Ne diyoruz? üç Denizli arkadaşlar. Hızlı bir şekilde dördüncü soruya geçelim. Dördüncü soru bayağı bir şekilli bir soru. Zor, zorluğundan değil. Şimdi arkadaşlar bir ikizkenarda şunları temel olarak yazalım. Kenar ortay olmuş bir uzunluk. O zaman tek çaresi var. Bu yükseklik olacak. Aynı zamanda açı ortay olacak. Peki burada Pisagor'dan dört bulabilirsin. Tamam. Güzel. Yani şu uzunlukları şuraya da aktaralım. Çünkü kullanacağız. iki kök beş, iki kök beş. Bunların ikisi dört, dört. Bunlar iki, iki olacak. Şimdi bunları tamam artık şeylerini biliyoruz zaten. Verilenler var. Böyle aktarılmış. İkisi birbirine yapıştırılmış. Yeni bilgim şu. Bu uzunluk bu uzunluğa eşittir. Bak. A bir K iki uzunluğu. Bu parça K iki K bire eşittir. Tam ortadan bölünmüş demek ki. Tamam mı? Şöyle yapayım. Şu uzunluk şu uzunluğa eşittir. Şimdi bilgileri yerine yerleştiririm. Bura ikidir. Şu şöyle düşün, şöyle düşün. Ayrılan parçalardan biri bu arkadaşı. Biri de bu. Tamam. Böyle arada yeni bir şekil oluşmuş. Bunları kullanabilmelisin. iki. Buranın tamamı dört. Burada iki kök beşti. Bura iki kök beşti. Kısa kenar iki idi. Bura dörttü. iki ikiye bölmez mi? Evet. Şura ikidir. Şuranın tamamı da ikidir ya bak. Bu yani o. Bura dikti. Burada dik. Z, Z kuralından bunların paralel olduğunu biliyorum. Kelebek benzerliğinden. O zaman ben şöyle diyebilir miyim? Bilgiden, benzerlikten. Şuraya şuraya eşit diyebilir miyim? Evet. Çünkü neden? Alfa alfa dersen alfa ikiye bakıyor. Alfa ikiye. Bunlar eş üçgenlermiş. O zaman ikisinin de şuradaki betaları eşittir. E tamamı iki olduğuna göre bire bir olmaz mı? Evet. iki bir Pisagor'dan kök beştir. Burada kök beştir. iki iki buraya iki kök iki değil midir? Bana sorduğu pembe üçgenin çevresi. Çevresini buluyorum. iki kök beş, üç kök beş, bir kök beş daha burada dört kök beş. Artı bir de burada iki kök iki var. dört kök beş artı iki kök iki oldu. Şıklara dikkat et. Ceyhan. Evet, bu sayfada başka yok. Geçiyoruz. Ters düşünebilmenin bazen kolaylığını göreceğiz burada. Verilenlere göre x. Şimdi ne, ne vermiş bize? A B on beş. Bak şu uzunluğa dikkat et, on beş. sekizi gördün, on beşi gördün mü? Kolaylığı yakala. Bunu uzat. sekiz, on beş, on yedi üçgeni değil mi? Bir üçgende ne demiştik? Yükseklik ve kenar ortay aynı doğruyla sağlanıyorsa bu ikizkenardır. Bak indirdiğim yükseklik aynı zamanda kenar ortaymış. Bu ikizkenarda sağlanır. O zaman bu ikizkenarsa bura buraya eşittir. X artı sekiz on yedi ise x dediğim değerin dokuz olduğu çok bariz bir şekilde görünüyor. Adana. Evet, eşkenar üçgenle ilgili bir kural burada uygulayacağız. Onun dışında çok kolay bir soru. Aşağıda verilen A B C eşkenar üçgeni biçimindeki bölgenin içerisinde bulunan yeşil renkli yollar üçgenin kenarları üzerinde bulunan siyah renkli yollara paralel. Zaten paralel olmazsa bu kural uygulayamaz.
Başlangıçta K noktasında durmakta olan Ali, Mine ve Cem aynı anda yeşil yolun ortasında bulunan kesikli çizgiler üzerinden hareket edip aynı anda ve sekiz saniye sonra aynı anda başlıyorlar. sekiz saniye sonra aynı anda hepsi siyah renkli yollara varıyorlar. Güzel. Ali, Mine ve Cem'in hızları sırasıyla iki metre bölü saniye, üç metre bölü saniye ve dört metre bölü saniye olduğuna göre e, A B C eşkenar üçgeni biçimindeki yolların uzunlukları toplamı, kısaca çevreyi soruyor. Şimdi Ali'nin hızı sa- saniyede iki metre ise ve Ali sekiz saniyede bu yola geldiyse sekiz kere giden bu gittiği yol on altıdır. Mine'nin hızı üç metre bölü saniye. Saniyede üç metre gidiyormuş. E sekiz saniyede ana yola varıyormuş. sekiz kere üçten bunun yirmi dört. Cem'in hızı saniyede dört metre. sekiz saniyede otuz iki metre. Şimdi gel eşkenar üçgenle ilgili şu kuralı mecbur hatırlatacağız. Bir eşkenar üçgende içeriden bir nokta alıyorsun. Hiç fark etmez. Özel bir nokta olması gerekmiyor. Diyelim şöyle bir nokta aldım. Şurası. Buradan tek tek kenarlara paralel çiz. Şu kenara paralel çizersem ne olacak arkadaşım? Şöyle. Bu kenara paralel çizersem böyle. Bu kenara paralel çizersem böyle. Bu üç tanenin uzunluğu toplamı kuraldı. Eşkenar üçgenin bir kenarına eşittir. E bunların toplamı on altı, yirmi dört daha kırk, otuz iki daha yetmiş iki. Bir kenarı yetmiş iki. E çevresini soruyor. yetmiş iki, üç ne çarptım mı da altı, yirmi bir, iki yüz on altı benim aradığım cevap arkadaşlar. Ne diyoruz? Nedir? Yedinci sorumuza gelelim. Şöyle biraz yakınlaşarak. Bir kenar boşluğu on met-, bir kenar uzunluğu on metre olan A B C eşkenar üçgeni biçimindeki bir alan, hiç boşluk kalmayacak şekilde bir kenar uzunluğu bir metre olan eşkenar üçgen şeklindeki fayanslarla kaplanacak. Buna göre kullanılacak fayans sayısı. Bak. Nereden yola çıkalım? Hmm, şöyle diyelim. Şuradan bile düşünebilirsin. Bak bunların kenarları bir bir ya. En tepede bir tanesi var. Şöyle üçgen şeklinde devam ettiğini düşünürsen. En tepede bir tane var değil mi? Bir tane olacak. Ee, ondan sonra ne var? Bir alt satırda oradan bak şuradan köşeden bile yorum çıkarabilirsin. Altta da üç tane olacak. Nasıl? Şöyle. Şöyle. Heh, üç tane. Burada bir tane. Burada üç tane. Kaç tane olduğunu bulacağım. Eşkenar üçgenin bir kenarından yararlanır. Bunlar bir ya. Her birinin uzunluğu bir metre. E, bir kenarı on olduğuna göre bunlardan on tane var deyip alt satırda on tane demek çok fena yanılırsın. Neden biliyor musun? Şöyle. Şunların tabanına göre sen işlem yapıyorsun. Şunların. Arada kalanların adedini bilmiyorsun ki. Bakın aynı satır içinde şunlar da var. Tabanı gelmeye. bir, iki. Diyelim şurada kesilseydi üçgen. iki tane olduğu zaman, iki tane taban olduğu zaman üç tane. Bak üç tane taban olduğu zaman beş tane. Yani tabanda şunlardan kaç tane varsa komple satırdaki üçgen sayısı onun iki katının bir eksiği. E on tane şu tabanlılardan, tabanı e, aşağı bakanlardan var. iki katının bir eksiği on dokuz. Son satırda da on dokuz tane varmış. Bütün fayansların toplamı ilk satırda bir tane, ikinci satırda üç tane, üçüncü satırda beş tane tam tek sayılardır. Burada son satırda da on dokuz tane. Şimdi bunların toplamı nasıl bulunur? Terimler toplamı, bunları çok tekrarladık.
Terim sayısı çarpı ortanca terim. Terim sayısı son terim eksi ilk terim bölü ortak fark artı bir. Ortanca terim nedir? İlk terimle son terimi topla ikiye böl. bir ile on dokuzu topla ikiye böl. Buraya gelelim. on dokuzdan bir çıktı mı on sekiz, ikiye böl dokuz, bir daha on. dokuz, on dokuzda bir topla yirmi, ikiye böl on. on ile onun çarpımından kullanılacak fayans sayısı da yüz olarak bulunur. Ceyhan. Geometrik çizim sorularında çok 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 kere tekrarladığımız üzere burada da söyleyelim. Çizimi bilgileri okurken yap. Ekstradan okuyup bir daha başa dönüp çizme sana vakit kaybettirecek bir şey olur. Şöyle yapalım arkadaşlar. Tamam. Şimdi geri alalım. Alan açalım. Çizim yapacağız. Bana diyor ki bir eşkenar üçgen çiz diyor. Çizelim hemen. Tamam. Pek benzemese de eşkenar olsun. Bir kenarı on iki, on iki, on iki. A bura olsun çünkü isimlendirme önemli burada. Peki. Bana diyor ki on iki çizdik. A B ve A C'nin orta noktaları sırasıyla ve K, K ve L'dir. A B'nin orta noktası K. İki eşit parça ayırır. altıya altı. Ee, A C'nin orta noktası L. İki eşit parça ayırır o da eşkenar üçgen. altı. Tamam. B C üzerinde K L'ye bak. Bir L M var. M yeni geldiği için bilgim yok. K L uzunluğuna dikmiş. B C'nin üstünde bir M seçim. O zaman K L şu doğru değil mi? Buna dikse şöyle olacak o da. Değil mi? Şöyle olur. E, şunu nereden çıkardım? Buranın dik olduğunu nereden çıkardım? Ezberden değil. Orta taban bire bir oranı var. bire bir oranı var. Bu orta taban tabana paraleldir. Paralelse karşıda açıkların toplamı yüz seksendir. Ezber değil. Tamam, buranın tamamı da on iki. E, peki neyi soruyor? K M'yi soruyor. K, ha. Pardon, şu nokta M'ydi. Orayı yazalım. Sıkıntı olmasın. Tamam. Yani şu uzunluğu arıyorum. Peki ezbersiz gidelim. Eşkenar üçgen miydi? Bura altmıştır. Bura doksan. Bura otuzdur. Zaten dikkat et, yöndeş açılardan şurada, şurada paralel olduğunu anlatmıştım. Burada altmıştır. İkizkenar olduğu için altmış. Eşkenar üçgen olduğu için burada altmış. Burada altı. Üçü de eş çıktı. doksanın karşısı altı ise otuzun karşısı üç. altmışın karşısı üç kök üç. K M istiyordu. X, burada Pisagor uygulayacağım. X kare eşittir altının karesi otuz altı artı üç kök üçün karesi yirmi yedi. Buna bağlı olan x kare eşittir altmış üç. dokuz çarpı yedidir. Tamam. İki tarafında kökünü alırım. dokuz üç diye çıkar, yedi çıkamaz. üç kök yedi benim aradığım değer olur arkadaşlar. Yani Denizli. Evet, şöyle biraz daha yakınlaşalım istiyorum.
Verilen bilgilere göre x. Verilen bilgiler. Eşkenar üçgen olduğu verilmiş. Şimdi dikkat edin. Ben bir kenarın on iki olduğunu biliyorum. Şunu bulmak için ne yapacağım? Şunun tamamı da on iki ya. Şu uzunluğu bulayım. Ne aradığımı bileyim. O zaman onu bir dik üçgenin içinde halletmeye çalışacağım. Hemen şöyle yapayım. Şuradan dik üçgenin içine kapsayacak şekilde alayım. Peki diki indirdim. Bunun bir eşkenar üçgen olduğu için bir kenarı altmıştır. Tamam mı? Şuraya otuz kalır. Dikkat edin. Şuradan itibaren dik değil. Şuranın tamamı dik. Bunu kaçırırsan sonra gider. Şöyle söyleyeyim o zaman. Şuraya M dersem otuzun karşısı. altmışın karşısı M kök üç olmayacak mı? Evet. Eşkenar üçgene bir kenarı on iki ise şurada on iki olacak. Şurası ne olacak? on iki eksi M olacak. Şimdi şu üçgene dikkat et. Gözden kaçabilir. Şu üçgen dikten dik inilmiş. Öklit yapılır. Yüksekliğin karesi üç M kare. Ayırdığı parçaların çarpımı M artı iki ile on iki M eksinin on iki eksi M'nin çarpımı. M artı iki ile on iki eksi M'nin çarpımı. üç M kare eşittir. Dağıtayım. İlk önce M'yi dağıtayım. on iki M eksi M kare. Şimdi de ikiyi dağıtayım. yirmi dört eksi iki M. Bak eksi M kare karşıya M kare gider. üç M kare de burada dört M kare. on iki M'den iki M çıktı mı on M karşıya at eksi on M. Artı yirmi dört eksi yirmi dört olarak geçer. Bu tarafta bir şey kalmaz. Şimdi ikini de bir sadeleştirme yapalım. Eksi beş M eksi on iki eşittir sıfır. iki M'ye M çarpanlar ayırmayı burada yapabilmen lazım. Değer de verir, verebilirsin ama bazen pratik olsun derken daha uzatabilirsin. Buna da dikkat. Burası artı üçe eksi dört olur. Bak eksi sekiz M artı üç M de burayı verir. O zaman bunun çarpanları ne olabiliyor? iki M artı üç ile M eksi dört çarpanları düz yazıyorduk. M buradan eksi üç bölü iki çıkar. M dört çıkar. M dediğim ifade bu uzunluk negatif olamaz. M dörtmüş. A E'yi soruyor. M dört mü? Ee, o zaman şöyle yapalım. M dört mü? otuzun karşısı dört ise bunun karşısı sekiz. Bir kenarda on iki olduğuna göre X'e de dört uzunluğu kalıyor. Neden? Bir daha söyleyeyim. Bir kenar on iki idi. Görüldüğü üzere. Burası sekiz ise buna da dört kalıyor. dokuz Ceyhan. Ve bitirdik. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.